Londra iki bin yirmi üç yılına nasıl girdi? londra aktüel nokta com web sayfamızdan ve tüm sosyal medya hesaplarımızdan Avrupa ve İngiltere gündeminde öne çıkan haberleri Türkçe olarak bulabilirsiniz. Haftanın öne çıkan gelişmelerinden derlediğimiz haber turumuz ekranlarınıza geliyor. Londra iki bin yirmi üçü Thames Nehri kıyısındaki ışık ve havai fişek gösterileriyle karşıladı. Covid pandemisi sonrası organize edilen ilk büyük yılbaşı kutlamasında yüz binden fazla kişi bir araya geldi. Gösterilerde havai fişeklerin yanı sıra dronlarla ışık gösterisi yapıldı. sekiz Eylül'de hayatını kaybeden Kraliçe ikinci Elizabeth'in konuşmalarından bazı bölümler dinletildi ve dronlarla Elizabeth'in silüeti oluşturuldu. İngiltere hükümeti yeni yılın ilk gününde Manş Denizi'ni geçerek ülkeye giren düzensiz göçmen sayısını açıkladı. Buna göre iki bin yirmi iki yılında kırk beş bin yedi yüz elli altı göçmen kaçak yollarla ülkeye giriş yaptı. Böylece göçmen sayısı iki bin yirmi bire göre on yedi binden fazla artarak rekor kırdı. Geçen ay Manş Denizi'nde göçmenlerle dolu küçük bir teknenin dondurucu soğukta alabora olması sonucu dört kişi hayatını kaybetmişti. İngiltere hükümeti Çin'den ülkeye gelen yolcuların uçağa binmeden önce negatif Covid testi sağlamaları gerekeceğini doğruladı. Pekin'in sıfır Covid politikasını gevşetme kararının ardından vaka sayılarının artmasıyla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin de aralarında olduğu birkaç ülke Çin'den gelen yolculardan negatif test isteyeceğini açıklamıştı. Çin sekiz Ocak'ta sınırlarını tamamen açacağını söyledi. İngiltere'de iklim değişikliğine dikkat çekmek için sıklıkla tartışmalı eylemler düzenleyen çevreci grup Extinction Rebellion geçici olarak eylemlerine ara vereceğini duyurdu. Gruptan yapılan "Bırakıyoruz" başlıklı açıklamada işlek yolları kapatan, kendilerini binalara yapıştıran ve çeşitli sivil itaatsizlik hareketlerine katılan aktivistlerin eylemlerini geçici olarak durduracağı ifade edilerek bu tür yöntemlerin istenen etkiyi sağlamadığına değinildi. İngiltere'de Luton Türk Kültür ve Eğitim Merkezi'nin olağan genel kurul toplantısı Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi Camii'nde yapıldı. Kurulda İngiltere'deki Türk toplumunun tanınan simalarından Atilla Üstün tekrar dernek başkanlığına seçildi. Başkan Üstün konuşmasında İngiltere'de Türk kardeşliğine, diline, kültürüne sahip çıkmak ve de gelecek nesillere bunları aşılamak için var gücümüzle çalışacağız dedi.